Dün bir, bugün iki. Geleli çok olmadı. Ama tüm esirleri bir şekilde etkilemeyi başarmışsın.
Biz Hakk'ın kelamından başka bir şey konuşmadık. Feyzi veren de değil, feyzi aldırandadır marifet.
Ben 30 yıldır bu kalenin üstadıyım. Tam 30 yıldır dünyanın dört bir yanından esirler zindanlarımda çürüdü. Bak bakalım gözlerime. Bir Türk şeyhinin birkaç sırlı cümleyle 30 yıllık düzenimi bozmasına izin verir miyim?
Senin hesabına göre biz susarsak nizam bozulmaz. Lakin bizim hesabımıza göre biz susarsak dilsiz şeytan oluruz.
Sen bizi yanlış anladın. Biz rica etmeyiz. Emrederiz. Biz sormadıkça söz söylenmez. İzin vermedikçe nefes alınmaz.
O iş öyle değil de siz yine de sualinizi sorun. Cevabı bizde ise dilimiz döndüğünce veririz elbet.
Benim sorularımın cevabını sen veremezsin.
Madem ki eşiğiniz bu kadar yüksektir, müsaade buyurursanız bizim de size bir sualimiz vardır. Buraya getirilen herkes deniz yoluyla esir edilmiş. Lakin karadan kaçırılan sadece biziz. Size 30 yıllık düzeni bozduran nedir? Küçük tekneleriyle denize açıldıklarında yakalanmışlar. Andreas da Konstantiniyye'den kalkan tüccar gemisinde esir edilmiş. Beni en çok zorlayan sağır ihtiyar oldu. Yarasını sağaltırken ellerini fark ettim. Böylesine nasırlar ömür boyu kürek çekmekle olur ancak. Şimdi sualime cevap isterim. Bütün esirleriniz denizde yakalanmışken şövalyeleriniz ne diye bizim için karaya ayak bastı?
Bazı soruların cevapları yoktur. Seninki de onlardan biri. Ama görüyorum ki çok zeki ve bilgili bir adamsın. Seninle bol bol sohbet etmek isterim. Benim yanıma gelmek büyük şanstır. Geldikçe esaretinizi unutursunuz.
Ne vakit arzularsanız sohbette bulunmak isteriz elbet. Lakin burada değil. Ben buraya geldikçe zindandaki dostlarım sizle alışveriş ettiğimi düşünürler. Eğer arzu ve cesaret ederseniz herkesin ortasında, tüm gözler üstümüzdeyken sohbet edelim. Şimdi müsaadenizle esareti hatırlayacağım yere dönmek isterim.